Dikdörtgenin alanı kısa kenarın uzunluğu çarpı uzun kenarın uzunluğudur. Bunu formülü biliyorsunuz. Kısa kenar çarpı uzun kenar dikdörtgenin alanıdır. Bir toplantı salonunun tavanında eş dikdörtgenlerden oluşan bir bölüm bulunmaktadır. Şu tavandaki her bir kare eş dikdörtgenler, kare diyorum. <laughs> Her bir e, dikdörtgen eşmiş arkadaşlar. Bu tavandaki eş dikdörtgenlerin uzun kenarları altmış santimetre, kısa kenarları kırk santimetredir. Her biri bakın her biri altmışa kırkmış her biri. Bu eş dikdörtgenlerden pembe renge boyalı olanlar ışıklandırma için, mavi renge boyalı olanlar ise havalandırma için kullanılacaktır. Bakın pembeler neymiş? Pembeler tekrar bakalım. Pembe rengi boyanlar ışıklandırma. Işık. Mavi renge boyalı olanlar havalandırma. Maviler havalandırma. Yazıyorum bakın. He, bakın dikkat ederseniz soruyu düz bir roman gibi okumuyorum. Her şeyi kodlayarak devam ediyorum. Buna göre ışıklandırma için kullanılacak alandan havalandırma için kullanılacak alandan kaç metrekare daha fazladır? Ee, yanlış yazmışlar arkadaşlar. Kullanılacak alan havalandırma için kullanılacak alandan kaç metrekare fazladır demiş. Biri diğerinden kaç fazladır? Şimdi bakalım pembe alanlar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz tane pembe alan varmış arkadaşlar. Şimdi mavi alanlara bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de şöyle şunlar sekiz taneymiş. Şimdi alan neydi? altmış çarpı kırk iki bin dört yüzdür. Bakın arkadaşlar benden metrekare istemiş. Burada ise santimetre vermiş. Dolayısıyla ben bunu e, santimetreden metreye çevirebilirim. Dolayısıyla bu iki sıfırı silerim. Bakın yirmi dört metrekare her biri. E arkadaşlar pembeler yirmi sekiz taneydi. Dolayısıyla bunu yirmi sekizle çarpacağım öncelikle. Pembelerin toplam alanını bulmak için. sekiz kere dört otuz ikinin ikisi elde var üç. sekiz kere iki on altı, üç de elde on dokuz. iki kere dört sekiz, iki kere iki dört. Topladığımız zaman iki, dokuz, sekiz daha on yedinin yedisi elde var bir. Eklediğimiz zaman altı. altı yüz yetmiş iki bu pembeler. Bakın pembeler. Ondan sonra maviler için bakıyorum. Maviler de neyle çarpacağım? sekiz çarpı yirmi dört yapacağım. yirmi dört çarpı sekiz yapıyorum mavileri de. sekiz kere dört otuz ikinin ikisi elde var üç. sekiz kere iki on altı on dokuz. yüz doksan iki. Ne demişti? Kaç metrekare daha fazladır demişti. altı yüz yetmiş ikiden yüz doksan ikiyi çıkaracağım.
altı yüz yetmiş ikiden yüz doksan ikiyi çıkarıyorum arkadaşlar. ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalır. altıdan bir çıkarsa pardon beşten bir çıkarsa dört kalır. dört yüz seksen demiş arkadaşlar. Buradan iki sıfır sileceğim. dört virgül sekiz cevabım Cedirne. Arkadaşlar burada siz hani iki sıfır silmiştiniz hocam zaten diyebilirsiniz. Dikkat edin, bakın burada dört sıfır silmek gerekiyor. Ben burada çarpım kolay olsun diye önce iki sıfır sildim. Sonra iki sıfır daha sildim. Zaten hani dört yüz seksen baktığınız zaman dört ve sekizli olan başka şık da yok. Hani bu şekilde de düşünebilirsiniz ama hani sebebini de açıklamak istedim sizlere. Cevabım Cedirne.